Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir su falı duru görü açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Videolarıma, kanalıma destek veren herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Şöyle kağıdı değiştireyim, biraz ıslandı arkadaşlar. Böyle yeni bir kağıt alalım. Dileğimizi yazalım. İzleyen kim varsa arkadaşlar onun niyetine, hayrına olmasını diliyorum. Bakalım şöyle öncelikle aşk hayatı diye ekleyelim. Maddiyat yazıyorum. Aklınızdaki kişi yazalım arkadaşlar. Aklımdaki kişi diye ekliyorum. Bir de genel durumlar. Bakalım ne var ise çıksın. Kolektif niyetine, kolektif adına yazdım arkadaşlarım. Şöyle ben sizlere niyet ettim. İçinizden ne geçerse de gerçek olsun diyorum. Şöyle şekerden de sıralım arkadaşlar. Aklınızdan geçen ilk şeylere böyle odaklanın bakalım. Şimdi böyle bir davetiniz olacak. Gireceksiniz. Bir ortam görünüyor arkadaşlar. Böyle insan topluluğu görünüyor. Biraz böyle kalabalık bir ortamın içerisinde bulunacaksınız ama sizin için böyle keyifli ve eğlenceli bir ortam da olacak. Birkaç gün içerisinde olacak bu. Ve burada aslında hayatınızda da köklü bir değişiklik içerisindesiniz. Yani bir konuda yapacağınız bir karar var. Yani böyle köklü hamle gibi gözüküyor arkadaşlar. Hani düzen alacaksınız ama çok istediğiniz bir dileğiniz de yakın zamanda gerçekleşecek. Çünkü burada ben böyle büyük bir çam ağacı hissediyorum, görüyorum arkadaşlar. Yani kendiniz için de bir şeyleri böyle hızlandırmaya başlayacaksınız. İş ve paradan yana çok hayırlı bir dönem. İsminde böyle K harfi olan, M harfi olan arkadaşlar birisi gözüküyor ama size böyle sanki biraz sırt çevirmiş ya da kızdırmış bir insan olabilir dostlarım. Bir de U harfi gözüküyor. Yani böyle yay burcu, aslan özelliği olabilen biri olabilir. Yani sanki böyle sizi biraz kızdırmış ya da böyle düşündürmüş bir insan gözüküyor. Siz bu insana biraz yani böyle tepkilerinizi koyacaksınız, hesap sorabilirsiniz. Aslında duygular olarak karşılıklı bir çekim kuvveti gözüküyor. Bu insanın yalnız çok fazla böyle etrafındaki insanlardan da etkilendiği durumlar olabilir dostlarım. Fazla böyle çok yönlü bir insan ve hareketli bir ortamda görünüyor. Yani işinden ötürü de olabilir. Bugünlerde böyle bir yoğunluğun içerisinde olma ihtimali var arkadaşlarım.
Birini çok mutlu edeceksiniz ama böyle yapacağınız bir belki bir sürpriz, bir hediye olabilir. Yani siz bunu yapacaksınız ama çok da hani böyle içinizden gelerek yapabilir. Belki beklenti içerisine girmeden ama sanki mutlu ettikten sonra size bir şey de böyle karşı taraftan gelecek arkadaşlar. Bir yukarı doğru böyle bir okunuz var, yükseliyorsunuz. Yani sizin için hani hem hayırlı bir işinizi hızlandıracak hem de duygusal olarak da daha böyle yükseğe doğru çıkacağınızı hissediyorum. Böyle Ç ya da C harfi çıkmış arkadaşlar. Bir yerde L var adında ya da soyadında, yapacağınız insanda olabilir şu aralar. Böyle birileriyle konuşuyorsunuz ama kendinizi ifade edemiyorsunuz. Yani sürekli böyle bu aile içerisinde olabilir, iş ortamınızda olabilir. Yani kendinizi bir ifade edememişsiniz. Bu da size böyle yük gibi sanki. Yani böyle eğilmiş bükülmüş gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Ama nefes almaya başlayacaksınız. Yani biraz rahatlamalarınız var. Yavaş yavaş da olsa rahatlamalar gözüküyor. Şu an içerisinde iki konu var böyle düşüncelerinizde. 8 ve 18'ine dikkat edin arkadaşlar. İki konuda bir rahatlama söz konusu olacak. Bu iş anlamında da olur. Beklediğiniz bir haberle alakalı da olabilir arkadaşlar. Uzun zamandır da bir sanki parayla ilgili bir işiniz var. Yani sizin böyle hukuki bir mertebede de olur bu. Avukatlık, devlete dair bir işiniz arkadaşlar uzamış ama sanki böyle ucuna da gelmişsiniz. Bir 10 gün içerisinde bir haber alacaksınız. Bu işinizle ilgili bir hızlanma ya da artık beklediğiniz sonuca ulaşma diyebilirim. Özellikle bu durumla kafanızdaki soru işaretleri gidebilir. Birinden bir şey çok istiyorsunuz, rica edeceksiniz. Yani böyle istekte bulunacaksınız. Aslında telefon görüşmeleri var. Haberleşmeleriniz çıkmış ama bu insanın da böyle sanki biraz gizli saklı bir şeyler çevirdiği görünüyor. Yani böyle gizemli gözüküyor arkadaşlar. Hani çok dürüst davrandığını söyleyemem. Belki böyle şu an hani siz de şüphe ediyorsunuz. Belki kondurmuyorsunuz ama biraz şüphe ve sıkıntılar söz konusu. Yani dikkat edin, pek de inanmayın diyebilirim. Bir takım konuşmalarda güvenilir gelmedi. Sizden giden biri var. Ama sanki böyle boynu bükük bir şekilde de geri gelecek görünüyor. Böyle akrep burcu olabilir arkadaşlar. Yengeç olabilir, başak olabilir. Yani böyle sanki size yaptığı bir hata var. Ve böyle köşede bekliyorsunuz.
Ama şu an çok bulanık kafanız. Yani sanki ne yapacağınızı bilmiyor gibisiniz de. Bu insana karşı da böyle zaaflarınız da çıkmış. Ama yani kesinlikle istediğini hemen yapmayın. Çünkü şu an biraz yani gönlünüzü almak amaçlı da gelecek ama bir taraftan da böyle güvensizlik de duyabilirsiniz. Yani ikilemlere düşeceksiniz dostlarım. Büyük bir R harfi çıkmış isminde ya da soyadında. Biraz böyle toplu, hafiften uzun boylarda kumral bir bayan var karşısında da arkadaşlar. Bu bir erkek, karşı taraftaki tarif ettiğim karşı taraftaki bayan olarak gözüküyor. Böyle yüzü birazcık toplu bir bayana benziyor. Yuvarlak yüzler de çıkmış. Bu insanın yalnız sanki size karşı da bir mahcubiyeti var. Yani yaptığı bir yalan, gizlediği bir olay sıkıntılı bir şekilde sanki sizin yine tekrar ona konuşmalarınızda yansıyacak gibi görünüyor arkadaşlarım. Ama şu an pişman ve sıkıntılı, onu bilebilirsiniz. Yani bu da sizin içinize biraz su serpecek diye hissediyorum bakımımda. Böyle elinizde bir çekiç var. Bir işi başarmak için o kadar net bir uğraşınız var ki. Yani pes etmiyorsunuz ve çok hırslısınız bu aralar işten yana, paradan yana arkadaşlar. Yani tuttuğunuzu hem kopartacaksınız hem de sanki askıda kalan işlerinizin hızlanacağını da gösteriyor. Yani geçmişte yapamadığınız ya da üstünde durmadığınız konular biraz daha hızlanacak ve bir yolculuğunuz var. Böyle 3 vade içerisinde çıkacaksınız dostlarım. Üçlü bir tarih içerisinde içinde T harfi çıkan bir yolculuğunuz var. Ve bu yolunuzun aslında sizin için de güzel ve bereketli geçeceği görünüyor. Aile içerisinde biraz toparlanmalar çıkmış. Kırgınlık ya da böyle küslük gibi bir durumunuz var ise arkadaşlar, daha çok böyle kan bağınızın olduğu biriyle sanki bir şeyi halledeceksiniz. Öncesinde yaşadığınız bir kopukluğunuz şu anda toparlanacak gibi gözüküyor. Ama göz var yine üstünüzde, çok ağır. Yani bu göz de biraz sizi aslında hem yoruyor hem de negatiflik veriyor arkadaşlar. Yani çok aşırı böyle topladığınız bir dönemdesiniz. Yani auranız açık olabilir. Bol bol okuma yapın kendinize de. Suyu okudukça şifalanırsınız. Aslında ağır giden bir işiniz var. Yani çok yavaş, bayağıdır bekliyorsunuz. Yani böyle 6-7 aydır beklediğiniz bir işinizi rayına böyle oturtturmaya başlamışsınız. Yani bu da zaten sizin bütün her şeyinizi alt üst etmiş ya da böyle hani buna bağladığınız durumlar var. Yani bu olursa şunu yapacağım dediğiniz işlerinizde bir böyle bir hızlanma da olacak ama yavaş yavaş gidiyor sanki. Yani elinize attığınız her şeyde arkadaşlar bir ağırlık var bu sıralar. Hatta yani kendinize de bol bol evinizde de defne yaprağı yakın arkadaşlarım. Ağırlık çünkü çöktüğü zaman direkt kaldırması çok zor olur. Ve zaten sanki bir kontrol ya da böyle hastaneyle ilgili bir işinizin de çözüleceği görünüyor. Kafanızda böyle bir soru işareti ya da bir pürüz kalmış olabilir. Bir bayanın çözeceği gözüküyor arkadaşlar. Sanki yani bayanın rahatsızlığıyla ilgili bir çözüm bulunacak gibi görüyorum. Böyle çok eğitime odaklı biri var. Çalışma temposu, eğitim sürekli sanki böyle kendine de yük etmiş ama yani böyle üzerindeki sorumluluk da sanki onu çok fazlasıyla düşündürüyor ve yoruyor. Yani sıkıntıya da maruz kalmış gibi görünüyor. Bu çok yakınlarınızdan ya da sizsiniz, evden birisinde olabilir. Aslında istediği bir yerde olacak ama yani biraz zorlu bir aşaması var önünde ama hayırlı. Yani sonuç gerçekten böyle yaptığı işlerinde, eğitimle ilgili konularda onun için hayır getirecek. Yani ya bir yerleşmedir ya da istediği bir yere tutturulması gibi bir durum olacak arkadaşlar. Bu ay içerisinde de özellikle böyle 17 ve 18'inde bir hızlanmanız var. Para konusunda ve işlerinizde beklentilerinizin daha çok hızlanacağını ya da yavaş giden işlerinizin olacağını gösteriyor arkadaşlarım. Biraz aşk hayatınızda huzursuz görüyorum sizi, şüpheci ve sanki böyle güvenmiyorsunuz. Yani içinizde böyle bir kuşku var ya da bir türlü böyle atlatamadığınız hani bir ilişkide bir sıkıntınız olabilir. Ama bunun için biraz zamana da ihtiyacınız var arkadaşlar. Bir iki hafta çok böyle olayları karıştırmadan beklemeye bırakabilirsiniz. Yani akışa bırakırsanız sizin için çok güzel ve hayırlı olacak. İnşallah niyetiniz neyse gerçek olsun. Beklentileriniz hızlı bir şekilde gerçekleşsin. Beğenen elleriniz dert görmesin. Hoşça kalın dostlarım.